Video mu? E video sen niye duruyorsun fotoğrafı? Çek video. Bakalım ateşimiz ne durumda?
Ya bunu kaynatırım.
Ee, nasıl? Güzel bir gün. Akşam iftarımızı burada yapacağız inşallah. Hilmi, ben ve Osman. Üç kişi. Söylemesi ayıp. E, ufak tefek bir hazırlık yapıyoruz. E, ama hava çok güzel.
Kuş sütü.
Kuçisin üstünde e, çok tatlı bir hava var.
E, <laughs> fotoğrafta yoğum ki ne çıktı ki?
Sen fotoğrafta yoksun. Sesin geliyor. Şöyle bir arka taraflara istersen çek bak böyle kuçisi, buraları sağa solu falan filan bir çek. Bak ne güzel manzaralar var.
Ateş yeri burasıydı değil mi?
Hı, he. Ha bunu ettin eyledin kestin onu yarın. Hı.
Yok vallahi yok. Sürse sürse o.
Çekirdin.
Sürse sürse olur.
Ciddi misin?
Vallahi billahi. Hiç elleme bıçak vurmadım ona.
Allah Allah.
Kesmedim onu. Olur mu?
Sen de kesin kesti onu yarın.
Kesme dedim bana, kesmedim. Yok.
Vallahi.
Ben bu konuda senden daha uzman mıyım da sözünün dışına çıkarım.
Yok estağfurullah.
<laughs> Yani öyle dedin, öyle yap.
Estağfurullah. O zaman
Çıkarsam çıkar.
estağfurullah. Ne demek ya? Olur mu öyle şey? Evet Hilmi'ciğim çektin mi?
Ne var menüde Kürşat?
Menüde söylemeyelim.
Tamam.
Düz olsun.
Menüde önemli değil. Asıl mesele bak asıl ne biliyor musun? Önemli olan menüyü boş ver. Menüde herkes yer bir şeyler doyar. Çay. Bak güzel çay.
Çay. Evet evet. Ha.
Semaverimizi yakıyoruz.
Çay.
Semanurumuzu yaktık. Ne yapıyoruz burada? Şimdi çayımızı demleyeceğiz. Burada çay içiliyor.
Evet evet.
Yemek Allah'a şükür bir şeyler var. Peki görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.